Bugs Bunny kanalına hoş geldiniz. Warzone serisi tüm hızıyla devam ediyor. Eğer keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Ayrıca Discord adresime katılarak harika insanlarla oynayabilirsiniz. Linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. İyi seyirler. Yokmuş ki Dante. Burada bile değil.
Gördü beni, gördü beni. Ba- Bounty'miz gördü beni.
Vay anasını sıkamadım.
Muhtemelen beni kovalıyor o. Aynen.
Soldan geldi. Burada morda.
Ah Allah'ım ya.
Abi ya arkamdaki vurdu.
Morda. Geldi mor.
Düştü o.
Sıfır mermi.
Helal be. Beni tutsana.
White mı?
Vay.
White white.
Şu an birileri sıkıyor oraya. İçeride çatışma var şeyde. Hospitalde. Deli çatışma var. Ben de alıyorum Batu.
Gözükmüyor ki.
Hadi önde karşılayalım onları ya.
Hoppa! Burası kaç metre?
seksen.
üç yüz yirmi yedi metre. Atladı.
Atladı evet.
Düştü o. Helal.
Çektim düşürdüğünü.
Hadi önde karşılayalım hadi. İlerleyin.
Geliyorum.
Moru bir daha düşürdüm. Ben neyim ya böyle?
Burada burada. Tam öldü.
Beyler mor size bakacak.
Mor bakıyor, atıyor bana.
Mor bizi fena darlıyor ya.
Bir düştü mor.
Helal.
İki düştü mor. Geç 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 geç.
Tamam geç. Geç olmasın. Salaklar.
Mor da atlayacak.
Bakıyor bakıyor. Bir tane daha düştü.
Gel sen de gel gel gel. Şuradan U A V alsana.
U A V mi alayım, cluster mı alayım?
Aa,
Al, almıyor, alamıyorsun şu an al.
Yetmiyor. Yetmiyor. U A V alıyorum o zaman.
Bakıyorlar.
Tamam. Açtım U A V'yi.
atlarsa.
Abi önde karşılasak ki onları yine ya.
Biri düştü.
Nice.
Öldü biri. Sağa doğru atlayabilir bak.
Atlayacaklar.
Bir can bir can.
Düştü, öldü.
Helal.
Daha var.
O da bakıyor. Şurada.
Bravo be.
En sağ.
Düşmedi değil mi en sağdaki?
Hayır hayır.
Yok.
Gelecek.
Gelecek abi. Atladı.
Armoru yok.
Düştü. Soldaki.
Bravo.
Bravo. Morda.
Bak gelen buraya atladı.
Aldım.
Ulan sen almasan ben alıyordum ha.
Beyler morda adam var.
Atlayacak o şimdi, az kaldı. Haydi.
Pencere pencere burası. Düşürdüm.
Bravo.
Salaklar ya.
Hemen hemen merdiven üstünde.
Biri daha düştü. Armor'dayım. R P G atıyor ya.
Kaldırıyor arkadaşını.
Kaldırıyor.
Mavide mi beyler?
Ya kaç tane proxy'm var? Bir daha düştü. Bas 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 bas. Bunny çok bas.
Mor, mor basman lazım. Mor.
Kaldırıyor birine.
Otur.
Geliyorum.
Abi. İkisi bitti.
Ortaya geldim.
Dante tut, Dante'yi tut. Wipe.
Helal la.
Geliyorlar. Şuradan geliyorlar, mordan.
Ya ne öldü.
Down o, down o.
İkisi öldü burada.
Bir tane daha aldım burada.
Ah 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 ah. Lan oğlum duvar duvarda duvarda. Bitirin onu.
Bakıyorum duvara.
Lan.
Mavi de mavi.
Oğlum.
Beni tutun beni tutun.
Ben alırım, bırak. Kanka ben alırım.
Var mı adam burada?
İndi bir bak bak.
Adam indi buraya.
Adam indi. Armor yok.
Oo.
Down oldu. Ama kill gelmedi.
Gelmez gelmez.
Beyler burası dolu olabilir. Aha.
Tamam, geldi kill'i.
Öldü galiba.
Bounty'yi alsanıza. Adamın yerini bilelim.
Alıyorum, alamıyorum. Çatıda.
Burada.
Armor yok. Düştü.
Bravo. Belireyini bekleyelim.
Bir kişi daha var muhtemelen orada.
Anti alamadım ya.
Adam indi.
Adam iniyor la.
Orada loadout var beyler. Belli ki.
Mor, mor ev dolu mu mor ev?
Mor dolu. Ya bir kişi düşürdüm de.
Ne oluyor la orada?
Aldım moru.
Çok açığız, çok açığız burada, dikkat edin.
Gel abi dön eve tekrar.
Kanka moru, moru alabilirsiniz ya.
Moru almamız lazım.
Aynen mor evi alırsak iyi.
Düşürürseniz söyleyin. Ben hafiften gidiyorum. Stun'ım var iki.
Bak bak üstten bakıyor.
Bakıyor bakıyor.
Down, down.
Helal. Helal.
Down down down. Stunladım.
Arka arka arka.
Soldan tutuyor.
Arkanı, arkanın armor yok.
İkiye aldım. Dante.
Drop'un yanındaki düştü.
Burada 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 içeride.
Wipe. Aşağıya bakın beyler. Aşağıya.
Armor'dayım.
Aşağıdayım.
Bak drop'un o tarafa bakın.
Reload'dayım.
Önüme geçme. Drop'ta var mı adam?
kırk iki metre drop, drop tarafı. Şurada bir yerde. Mavi. Mavi taraf.
Gördüm.
Çektim arkadaşını.
İki kişi var orada.
Armor'u yok.
Aa, yedi benden bir tane.
Gel. Ben kaldırdım.
Alttan ha tamam pardon. Munition atabilirim istediğiniz zaman. Mavide beyler.
Armor box'ın da var.
Nerede olduğunu söylerseniz alırım.
Hala iki gözüküyor orada. Ay şu çalıdan gözükmüyor ki ya.
<clears throat>
Aha.
Kaç önümden kaç.
Pardon.
Şuna girdi. Yeşile girdi.
Aşağı iniyorum ya.
Sağda da sniper var beyler.
Gördüm. Şurada.
Abi üç takım kaldı. üç takım yedi kişi. üç kişiler ya.
Tamam dur.
Turuncuda mı kanka?
Sağlı mı gitsek?
Turuncuda biri var evet.
Şuradan.
Yeşilde de biri var galiba.
Sağlı gidebiliriz.
Tam gazın içinde sa- saklanıyor Batu.
Şu yeşili bitirmemiz lazım ya.
Sağlı oynadık biz. Gelin abi beraber oynayalım.
Geldim.
Alttan gider miyiz?
Aynen öyle.
Bunun arkasında olabilir. Bunun arkasında. Bak buralara pusmuştur ha.
Aha.
Helal.
Bravo Vibe. Karşıya bakın şimdi.
Son iki, son iki.
Şurada.
İndirdim.
Armor yok.
Bravo.
Oy.
Birader ne bu böyle ya?
Ne oluyor la bize? Bana bir şey olmuyor da size oluyor yani.
Ne oluyor beyler, ne oluyor?
<laughs>
Abi Belrain rushlamıyor ondan hep bunlar.
<chuckles>
bir iki bir hadi bakalım.